Kolay gelsin. Heyecanlandın mı sen? Ha? Sakin ol. Su getireyim sana. Gel.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Sağ ol kızım. Hoş geldin. Nasılsın?
Sağ olun efendim, siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Gerek yok tatlım. Sevmem ben öyle eski adetleri. Otur, rahatına bak.
Hadi buyurun.
Seyrancığım, rahat ol. Koy çantanı şöyle bırak. Çekinme.
Korkma. Çantanı çalmazlar burada.
Tekrar hoş geldin kızım. Hem masamıza hem ailemize.
Hoş bulduk efendim.
Efendim mi? Seyrancığım ben senin babana baba diyorum yalnız.
Ferit. Seyrancığım sen bakma buna, takılıyor.
Sen kendini nasıl rahat hissedersen öyle söyleyebilirsin.
Teşekkür ederim.
Hah.
Hoş geldiniz efendim.
Çok acıktım. Ne yesek ki?
Bizimkilerin yanında kediye dönüşmen on saniye sürdü. Aa.
Ne oldu?
Bir şey yok. Masa çarptı ayağıma.
Ee Seyran biraz kendinden bahsetsene.
Yani ne diyeyim bilemedim.
Bilmem neler yaparsın normalde.
İki gün öncesine kadar üniversite sınav sonucumu bekliyordum.
Öyle mi?
Hı hı.
Hangi bölüm istiyordun?
Resim ya da heykel. Çizim çalışıyordum bir taraftan da. Şu an ne olacak ben de bilmiyorum.
Ya ne demek o? Bak benim düştüğüm hataya düşme. Okumak istiyorsan eğer biz seni destekleriz.
Teşekkür ederim.
Ayrıca dil falan da öğrenmek istersen kursa gidebilirsin. Hatta özel hocalarla çalışırsın.
Aslında o konuda bir sıkıntım yok. Ablam da ben de hem İngilizce hem de Fransızca biliyoruz.
Hay canım. Ne gibi? Hello how are you seviyesinde mi mesela yoksa?
Ferit.
Kendini geliştirmeni her zaman destekleriz kızım. Ayrıca belki Feritçiğimize de örnek olursun.
Ay. Baba oğul aynılar işte.
Pardon, işle alakalı.
Annem beni de kovduğuna göre seninle konuşacak önemli şeyleri var sanırım.
Eşine hayatın boyunca böyle açık sözlü ol, olur mu oğlum?
Olur anneciğim. Söz. Ben kaçtım.
Aşkım.
Alo Pelo, ne yapıyorsun?
İyi bir şeyler atıştırıyorum. Sen beni mi özledin yoksa?
Çok bunaldım Pelo ya. Keşke yanımda olsan. Ne yiyorsun?
Ee, öyle tropik meyve salatası gibi bir şey. Muz, ananas, çilek falan.
Hmm, güzel.
Çok bunu aldıysan gelebilirim. Hem sen artık beni müstakbel eşine tanıştırmayacak mısın ya?
Dalga geçme Pelo ya.
Ya dalga falan geçmiyorum, ben ciddiyim. Nasıl olsa bir şekilde o da artık hayatımızda olacak.
Tamam bakarız. Ama az önce anneme söz verdim. Eşime dürüst olacağım diye.
Hı, ne güzel işte. Hem bak ben hissediyorum. Bence biz onunla çok iyi arkadaş olacağız.
Delidir. Öyle garip huyları da vardır ama özünde çok iyi çocuktur. Oğlum diye demiyorum, inan bana. Gerçi kargaya yavrusu şahin görünür derler ama.
Estağfurullah.
Bak biliyorum senin için de çok yeni, çok hızlı oldu her şey ama böyle biraz olsun alışabildin mi bari?
Yani şaşkınlıktan bilemedim ki. Ferit, Ferit çok rahat. Bazen dalga mı geçiyor, ciddi mi emin olamıyor insan. Yani şimdilik biraz farklıyız gibi.
Ne güzel işte, bunu fırsata çevirmek lazım. Birbirinizin boşluklarını tamamlarsınız. İsterseniz tabii. Zaman ister böyle şeyler. Daha çok değişir düşünceleriniz.
Belki de.
Biliyorum hiç kolay değil senin için. Aramızda kalsın. Başlarda Orhan'la evlenmek benim için de çok zordu. Ama böyle büyük ailelere girmek kolay olmuyor. Birileri senin adına karar veriyor. Sen daha ne olduğunu anlamadan sanki böyle büyük bir makinenin eksik parçasıymışsın gibi boşluğu doldurman, düzeni olduğu gibi devam ettirmen isteniyor. Başlarda senin ne istediğinin, ne düşündüğünün hiç önemi yokmuş gibi geliyor. Ama sonra çarklar ağır ağır dönmeye başlıyor. Yerini buluyorsun. Ben hep arkandayım. Bak hissediyorum. Siz tanıdıkça birbirinizi çok seveceksiniz. İnan bana.
Ya anne ya. Daha ben tutmadım müstakbel karımın elini, ne oluyor?
Öyle mi? Madem öyle, al Seyran'ı, hadi biraz baş başa vakit geçirin ha.
Diyorsun.
Evet.
Bana uyar. Seyran Hanım.
Hadi maşallah size. <laughs> Merak ettirmeyin.
Olur.